Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Evet, hiç vakit kaybetmeden hemen haftalık bültenimize başlayalım. Bu haftaki Diamond Casino Oteli'nde bulunan podyumdaki aracımızın markası Savestra. Araç gerçek hayattaki Mazda'nın Savanna RX3 adlı modelli aracından esinlenilmiş bir araç. Normalde satın almaya kalkarsanız yaklaşık 990 bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Diamond Casino Oteli'ne gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Red Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Itali GTO. Araç gerçek hayattaki Ferrari'nin Superfast 812 adlı modelli aracından esinlenmiş bir araç. Normalde satın almaya kalkarsanız yaklaşık 2 milyon dolara yakın bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta dilerseniz bu aracı ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise önümüzdeki bir hafta boyunca toplamda 5 Los Santos Car Meet serisi yarış türünü oynamanız ve bu yarışları da ilk 3 içerisinde bitirmeniz gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde şu an ekranda gözüken menüye gelip buradan bu aracı ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki House Special Works aracımıza ki o da Turismo Classic. Bildiğiniz üzere bu özellik sadece PlayStation 5 ve Xbox Series modellerinde olan bir özellik. Dolayısıyla eğer bu platformlarda oynuyorsanız Car Meet bölgesine giderek bu aracı da deneyebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyunda bulunan Lamar karakterinin görevlerinde iki katlık bir ödül bulunuyor. Bu görevlere oyununuzun duraklama menüsünden online sekmesinden Jobs, Play Job, Rockstar Created ve oradan da Missions kısmına girerek iki kat bonus bulunan görevleri bulabilir ve dilerseniz bu hafta bu görevleri iki katlık bonus ile yapmayı tercih edebilirsiniz. Bir sonraki bonuslu görevimiz oyunda bulunan bazı survival görevlerinde iki katlık bir ödül bulunuyor. Yine bu görevleri de aynı menüden survival kısmından bulabilirsiniz. Dediğim gibi bazı görevlerde iki katlık ödül bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu oyun modunda oynamayı tercih edebilirsiniz. Bir sonraki bonuslu görevimiz Bunker Cell görevleri. Bunker'ımızın içindeki bilgisayardan başlatabildiğimiz bu cell görevlerinde bu hafta iki kat para ve tecrübe puanı bonusu kazanabilirsiniz. Dilerseniz bu hafta bu görevleri de yaparak güzel paralar kasabilirsiniz. Bir sonraki bonuslu görevimiz Special Cargo. Bildiğiniz üzere bu görevlere ofisimizdeki bilgisayarımızda bulunan Special Cargo bölümünden ulaşabiliriz. İşte bu görev türlerinde de bu hafta iki katlık bir bonus bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu görev serisinde yapmayı tercih edebilirsiniz. Bu haftaki bir sonraki bonuslu etkinliğimiz Tuner Races yarış türünde bu hafta iki katlık bir bonus bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu yarış türünde oynayarak iki katlık bonusundan faydalanabilirsiniz. Ayrıca GTA Plus üyelerine özel Street Races yarış türünde de 4 katlık bir bonus bulunuyor. Eğer GTA Plus üyesiyseniz bu fırsattan da yararlanabilirsiniz. Gelelim bu haftaki ücretsiz eşyamıza. Bu hafta sadece oyuna giriş yaparak All White Square Shades adındaki gözlükleri ücretsiz bir şekilde açmış olacaksınız. Dediğim gibi tek yapmanız gereken şey oyuna sadece bir kere giriş yapmak. Gelelim bu haftaki indirimler köşemize. Bu hafta oyun içi silahçılarda bulabileceğiniz Assault ve Carbine Rifles tüfeklerinde ve bunların uzantılarında %50'lik bir indirim bulunuyor. Dediğim gibi oyun içindeki herhangi bir silahçıya giderek bu indirimden faydalanabilirsiniz. Bir sonraki indirimimiz bu hafta oyunda bulunan high-end evlerde %30'luk bir indirim bulunuyor. Eğer bir ev ihtiyacınız varsa mutlaka bu %30'luk indirimden de faydalanarak high-end türde bir ev satın almanızı öneririm. Gelelim araç indirimlerimize. İlk indirimimiz Jester RR adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirim görmüş. Bir diğer indirimimiz Dominator GTT adındaki araç bu hafta %30'luk bir indirimle karşımıza çıkmış. Bir sonraki indirimimiz Pfister Growler adındaki araç bu hafta %30'luk bir indirim görmüş. Bir diğer indirimimiz Impaler adındaki araç bu hafta %30'luk bir indirimle karşımıza çıkmakta. Bir sonraki indirimimiz Annis Remus adındaki araç bu hafta %30'luk bir indirim görmüş ve son olarak da Vulcar Warrener HKR adındaki araç bu hafta o da aynı şekilde %30'luk bir indirimle karşımıza çıkmakta. Eğer bu indirimler arasından ilginizi çeken olduysa önümüzdeki bir hafta boyunca bu indirimlerden yararlanarak bu araçlara daha uygun bir fiyattan sahip olabilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video işinize yaramıştır arkadaşlar. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoyu like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.